Arkadaşlar, bugün Beykoz Karaman maçı var. Hava rüzgarlı ve hava durumu da kar yağış. Hem İstanbul'da hem de Kocaeli'de. Bu riski alıp Maltepe'ye gideceğiz. Karaman'ı desteklemeye gideceğiz. Ailemle beraber Karaman'a gittik. Orada da dayımın arkadaşının annesi evini bırakıp oğluna yerleşti. Karaman halkı ne sütümüzü ne etimizi dolabından eksik etmedi. Yemin ederim ki her hafta bir kişi koyunun bir tane kolunu getirirdi. Olduğu gibi yani. Her akşam sütçü abimiz bize süt gönderirdi. Bize bebeler vardı. Bebeler süt içsin diye. Orada çok güzel insanlar tanıdık. Ekmek yapıp bize yollayanlar. Ben bu Karaman maçına bize her akşam taze süt getiren Ali Ekmen abi için gidiyorum. Ben bu Karaman maçına her namazdan sonra bizimle sohbet eden ve evinde ne varsa getiren imamımız, köy imamımız için gidiyorum. Çar amca için gidiyorum. Ama gönülleri o kadar zengindi ki onlara yük olduğumuzu hissettirmediler. Yağmur yağıyor ama önemli değil. Şu an Yenice'ye vardık. Yağmur devam ediyor. Şu an Gebze'ye geldik. Arkadaşlar, İstanbul'a geldik. Burada yağmur var.
İnsan özünden düşermiş bazen.
Abi, biraz da biz seni çekelim ya.
Oo kanka, senin teçhizat iyiymiş.
Evet abi, ben abi Hataylıyım. Depremde evet Karaman'a gitmiştik. Depremde bize sağ olsun Karaman'a bakmıştı.
Görmek isteriz şampiyonluklar içinde.
Beste söyleyecektim. Karaman ve Hatay kardeşi için. Ama kötü sonuç alındığı için futbolcular üzgün bir şekilde içeri girdiler. Haklı olarak. Oyuncuların hepsi çok güzel mücadele ettiler. Pozisyona kaçırdılar. Ben offside'dan gol yedi Karaman. Hakem onu atladı. Canları sağ olsun.